Fatma Hanımla Anne Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli, soğanlı, biberli bulgur pilavı yapacağım. Malzemelerimiz: bir baş soğan, 2 tane biber, bir tane domates, 2 bardak bulgur pilavı, bir kaşık tereyağımız, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ve yarım çay bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ettikten sonra bir kaşık tereyağımızı ilave ediyoruz. Yağlarımız hafif kızardıktan sonra soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımız biraz öldükten sonra biberimizi ilave edeceğiz. Soğanımız biraz öldü ve ardından biberimizi ilave ediyoruz. Soğan ve biberlerimiz kavruldu. Domatesimizi ilave ediyoruz. Şöyle onu da biraz karıştırıp öldükten sonra bulgurumuzu ilave edeceğiz. Domatesimizi ilave ettik. Salça koymasak da olur ama tat vermesi için ben birazcık salça koyuyorum. Lezzet vermesi açısından. Salçamızı da şöyle biraz kavuruyorum. Domateslerimiz de öldü, biraz kavruldu. Şimdi 2 bardak bulgur pilavımı ilave ediyorum. Bunu da şöyle hafif bir kavurduktan sonra suyumu ilave edeceğim. Kettle'da ısıttığım sıcak suyumu pilavımın üzeri geçene kadar dolduracağım. 3 bardak su ilave ettim. Şöyle hafif üzerine geçti bu şekilde. Pilavın üzerine geçti.
Hatta bir yarım bardak daha ilave edeyim. Şöyle 3,5 su bardağı su ilave ettim. Ve yeterli bir miktarda tuzumu ilave ediyorum. Ve pilavımı pişmek üzere tenceremin kapağını kapatıyorum. Pilavım kaynamaya başladı. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Pilavımın suyunu çekti. Gayet güzel pişti. Şöyle bakın. Çok güzel bir görüntü var. Harika olmuş. Şimdi pilavımızı demlenmek üzere ocağımızın altını kapatıyoruz. Pilavımız demlendi. Şöyle alıyoruz üzerine koyduğumuz peçetemizi. Servis yapmak üzere pilavımızı ocaktan alıyoruz. Pilavımız pişti. Servise hazır. Yanında güzel bir yoğurtla çok güzel olur. Allah yedirmeyi nasip etsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı yapın. Herkese afiyet olsun. İyi günler.